Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iki tane mega kutu açacağız. Çok heyecanlıyız. Ablam da yanımda ve bir tane kuzenim de. Çok heyecanlıyız hepimiz. Ben bir tane taktik biliyorum ama bir tane taktik biliyorum arkadaşlar.
Fire fuel! You burnt!
Böyle şöyle. Ay yanlış.
Kaç yazacak acaba?
Arkadaşlar bu tam taktikti şu anda. beş altı altı. Arkadaşlar yıldız güç var. Sarman yılan. Sarman yılan çıktı ya. Şimdi bunu kime verelim? Bunu kime vereyim? Bunu kime vereyim?
Böyle maxlanacak ama yani altın da kazandıran bir şey verebilirsin.
Ee, şimdi ay Lu'ya verelim. Görüşürüz. Bye bye.